Gusul abdesti nasıl alınır? Önce içimizden besmele çekerek gusle niyet edilir. Eller bileklere kadar yıkanır ve yapışıp kurumuş bir şey varsa temizlenir. Sonra herhangi bir pislik olmasa bile avret yerleri ve uyluklar yıkanır. Sağ avuç ile ağza 3 kere su alınır. Oruçlu ise boğaza su kaçmamasına dikkat edilir. Her defasında ağız içi iyice çalkalanır. Sonra sağ avuç ile burnuna 3 kere su çekilir. Her defasında sol el ile sümkürülür ve burun temizlenir. Bundan sonra namaz abdesti gibi bir abdest alınır. Abdest alındıktan sonra 3 defa başa, 3 defa sağ omuza, 3 defa sol omuza su dökülerek yıkanır. Suyun her dökülüşünde ellerin yetişebildiği yere kadar vücut iyice ovuşturulur. Göbek boşluğu, kulakların iç kıvrımları, küpe delikleri, diş araları, bıyık, saç ve sakal ile bunların diplerinin ıslanmasına özellikle dikkat edilir. Şayet yıkanılan yerde su toplanıyorsa ayaklar gusülden çıkarken yıkanır. Böylelikle gusul abdesti tamamlanmış olur.